Merhabalar. Bu videoda size set-up'lar arasındaki geçişi anlatmak istiyorum. Set-up arasındaki geçişi ne için kullanabiliriz? Bir tane örnek vermek istiyorum. Örneğin analog input 53'ü setup 1'de kullanmak istiyorum. Setup 2'de ise analog input 54'ü. Ya da işte 18 ile setup 1'de start verirken 27 ile ben setup 2'de start vermek istiyorum gibi farklı modlara geçiş yapılabilir. FC51 serisinde iki tane setup vardır. FC102'de de, pardon, FC101'de de iki tane setup vardır. 280, 102, 202, 302 serilerinde ise 4 tane setup vardır. Şu burada ekranda gördüğünüz gibi. Burası bir setup, iki setup, üçüncü setup, dört setup. Aslında biz bunlara senaryo diyoruz ama setup olarak isimlendiriliyor. Şimdi bu nasıl yapıldığıyla alakalı kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kimi zaman buradan bağlanacağım, kimi zaman bir MCT10 programıyla bağlanacağım. Bazı işin daha kolay olması için. Şimdi birlikte yapalım. Öncelikle bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi, ben 12 ile 13 artı 24 o sinyal zaten. Yerler dolu olduğu için 13 kullandım. 19 nolu terminalde setup geçişini yapmak istiyorum. Şimdi ana menüde girip 0-10 parametresine girdiğimiz zaman setup 1, pardon, aktif setup'ı bana söyler. Setup 1'dir. Yani benim yaptığım tüm değişiklikler önce setup 1'de gözükür. O zaman ben 5 grubuna girerek digital input'u 19 nolu digital input'u setup select bit 0 yapmam gerekiyor. Bu ne demek? Bu digital input aktif oldu mu setup'ı değiştireceğim anlamına gelir. Şimdi ben bunu az önce de gördüğümüz gibi parametrede setup 1'de değiştirdim. Neden? Çünkü şu anda aktif setup 1. Benim bunu aynı zamanda setup 2'ye de seçmem lazım. Seçmezsem ne olur? Şimdi ekranda göstereceğim size. Şu sağ üst köşedeki parantez içindeki setup geçişini bana gösterir. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. O yüzden, pardon, şurada. Benim bunu öncelikle bir kere multi setup olarak seçmem lazım. Seçtik. Şu an zaten setup 1'de çalışıyoruz. Ben bunu bakın Şu anda digital input 19 nolu terminale aslında sürekli bir komutu gidiyor. Ama ekranda gördüğünüz gibi setup sürekli bir 2'ye gidip tekrar 1'e dönüyor. 2'ye gidiyor, tekrar 1'e geri dönüyor. Neden? Çünkü ben setup 2'ye gidip 19 nolu terminalin de o aynı değeri taşıması lazım. Onu da şöyle göstereyim. 5 tire burada gördüğünüz gibi setup select bit 0 ama burada no function, herhangi bir şey yok. O yüzden 2'ye geliyor. Setup 2'ye geliyor aslında. Ama burası no function olduğu için tekrar 1'e dönüyor. Tekrar 2'ye geliyor, tekrar 1'e dönüyor. O yüzden bunu da setup select bit 0 yapmam gerekecek. Ben şu anda iki tane setup kullanıyorum ama 3 ve 4'ü kullanmak istiyorsak doğruluk tablosunu yine kullanarak bu inputları da, yani örnek veriyorum 19 ve 27 için konuşalım. 27'de bu sefer setup select bit 1 olarak seçmemiz lazım. Şuradaki biti. O zaman ne olacak? 19 aktif değilken setup 1, 19 aktifken setup 2, sadece 27 aktifken o zaman setup 3, her ikisi de aktifken de setup 4'e geçecek. 2 üzeri 2 mantığından. Şimdi devam ediyorum. Ne yaptık? 19 nolu terminalde her iki setup'ında bu terminalin tanımladık. Şimdi bakalım ekranda nasıl yazacak. Şurayı da kontrol kartından kapatalım. Evet, sağ üstte dikkat ederseniz şöyle ana ekrana geleyim. Setup 2 kaldı. Setup 1'e geçtim. Setup 2'ye kaldı. Geçti. Setup 1. Setup 2. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama önemli olan nokta az önce de bahsettiğim gibi Setup 2'de örnek veriyorum. Setup 1'de analog input 53, Setup 2'de analog input 54 yaptınız. Bu sefer her setup'a gidip diğer analog inputları kapatmanız gerekiyor. Yoksa üstüne ekleyerek devam eder. Yani karıştırmadan gitmenizde fayda var. Dediğim gibi 4 tane setup'a kadar çıkabiliriz. Bu bize müthiş bir aslında esneklik kazandırıyor. Örnek veriyorum, setup 1'de asenkron motor, setup 2'de PM motor kullanabilirsiniz ya da analog inputlarını değiştirebilirsiniz ya da sabit hız sayınızı arttırabilirsiniz. İnanılmaz bir esneklik sağlıyor bize. 4 taneye kadar bunları kullanabiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.